Siz biliyor musunuz abi? Muhammed yazısının üzerindeki şey nedir abi? Peki burada Allah yazısı var abi. Bu Allah yazısının üzerindeki şey nedir? Bilen var mı? Google'dan bir şeytanın fotoğrafını açıp bakar mısınız abi? Burada Allah yazısı, orada Muhammed yazısı var. Google'dan şeytan yazıp bakabilir misiniz? Bunu kim yaptı buraya? Bunu bir sormak lazım kendimize. Ne zamandan beri ihanete uğruyoruz? Biz Müslümanız. Bunları görmemiz lazım. Allah rızası için birbirimize söyleyelim. Selamun aleyküm.
Men ilahun gayrullahi ye'tikum bileylin teskunun fih. Size içinde dinleneceğiniz geceyi getirecek olan ilah kimdir Allah'ın dışında? Efela tubsirun. Görmüyor musunuz bunu?